Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere gökkuşağı setinden yapmış olduğum bilekliklerden yarın doğum günü olan arkadaşım Armağan Musacan için yapacağım. İstediğim renkte lastiklerimi seçiyorum. Ben mavi rengi seçtim. İlk lastiğimi birinci bölmeme çapraz bir şekilde yerleştiriyorum. İkinci lastiğimi üzerine düz bir şekilde yerleştiriyorum. Üçüncü lastiğimi de yerleştirdikten sonra alttaki lastiği tığ yardımı ile yukarıya doğru bırakıyorum. Sonra tekrardan lastik alıp üzerine yerleştiriyorum. Aynı işlemi birkaç kez tekrarlıyorum. Diğer hediyelerden farklı olarak kendi ellerimle yapmış olduğum bilekliği daha çok beğeneceğine eminim. Tığ yardımı ile yukarıya doğru çıkan lastiklerimi aşağıya doğru ittiriyorum. Yapmış olduğum bilekliğin aynısından kendime de yapıp küçükken boncuklarla yaptığımız bilek, kardeşlik bilekliklerinin aynısından yapabilirim. Yavaş yavaş bilekliğimin sonlarına doğru geliyoruz. Bilekliğin boyunu istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Son üç lastik taktıktan sonra bilekliğin çıkarılışını göstereceğim size.
Evet, artık bilekliğimi çıkartabilirim. Bilekliği bu şekilde tutuyorum ve yavaşça yukarıya doğru çıkartıyorum. Köşelerdeki lastikleri tutuyorum, aralarından çıkartıyorum. Kalan iki lastiğime klipsimi yerleştiriyorum. Lastiğin diğer ucundakileri de takıyorum. Ve bilekliğim bitti. Umarım beğenir.